Kolay gelsin.
Nasılsınız?
Vallahi iyi olmaya çalışıyorum.
Hava soğuk.
Hava soğuk olsun.
Hava serin, mevzu derin.
<laughs>
İBB'de oyumuzu Ekrem İmamoğlu'na, Murat Kurum'a mı vereceğiz?
Vallahi İmamoğlu'na vereceğim. Verdim, vereceğim.
Ekrem Bey kazanır mı?
Her zaman. Kazanacak. Ya artık yani bu millet uyandıysa kazanacak hocam. Eğer yok hala ölü toprağa seriliyse üzerlerinde artık orasını ben bilemem. Bilemem.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Atatürk, Cumhuriyet, gençlik, umut, ümit, yaşamamızı sağlayacak ekonomik koşullar. Ben kendisini başbakan olarak görmek istiyorum.
Cumhurbaşkanı. Ona hazırlık yapın, inşallah olur.
Cumhurbaşkanı, evet. Amin. Amin. Gerçekten.
İkametimiz hangi ilçe efendim?
Ben Bakırköylüyüm. Doğma büyüme Bakırköylüyüm. Bakırköylüyüm.
Sizi dinleseydi bir şey söyler miydiniz kendisine? Çünkü dinleyecek, onun için soruyorum.
Vallahi başkanım, sizi seviyorum demek istiyorum ilk önce. Sonuna kadar arkanızdayım demek istiyorum. Bir Atatürkçü olarak, vatanını seven bir insan olarak sizin de sevdiğinizi çok çok iyi biliyorum. Başarılar diliyorum. Kazanmanız için elimizden gelen.
Bizim videolarımızı dinliyor musunuz? Bizim videolar denk geldi mi size hiç?
Gelmişimdir mutlaka. Siyasetle ilgileniyorum, politikayla ilgileniyorum. Ama elimizden bir şey gelmiyor bizim. Buradan evet tabii sonuna kadar vereceğiz.
Yok, geliyor, oy vererek o da bir şey.
Yalnız ben buradan muhalefete de
Murat Kurum'a nasıl bakıyorsunuz? Ne dersiniz? Ne yapar?
ben gülüyorum.
Neden efendim?
Gülüyorum. Liyakatın olmadığı bir sistemde gösterilmiş bir adaya gülüyorum.
Liyakat yok, sadakat var.
Gülüyorum. O kadar. Ve geçen gün yine söylediğim bir röportajda 81 milyon bir hükümete köle olmuş durumdayız biz. Hükümete, devlete değil. Bu devlete canımız feda ama hükümete değil.
Aynen.
Lütfen insanlar bunu anlasın artık. Aynen. Hükümetler gelir gider. Daha evet, devlet bakidir.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Merhaba kardeşim, soralım mı?
Kolay gelsin.